Sevgili öğrencilerim merhaba. Bugün ilk dersimizi sosyal bilgiler dersinden yapacağız. Kaldığımız konu bir önceki dersimizde ihtiyaçlarımız ve isteklerimizden bahsetmiştik. Yeni konumuz ekonomik faaliyetler. Türkiye'de ülkemize ne gibi ekonomik faaliyetler yapılıyor? Bunlara bir bakalım. Önce çocuklar tarım geliyor. Tarım, insanların toprağa ekip biçerek yaptığı ekonomik faaliyettir. Tarım sonucu ne oluşuyor? Sebze, meyve, işte seracılık, bağcılık, pamuk ve zeytin yetiştiriciliği gibi tarımsal faaliyetler bizim beslenmemiz açısından da oldukça önemli faaliyetlerdir. Tarım çocuklar Türkiye'nin hemen hemen her yerinde yapılıyor. Hatta hemen hemen demeyeyim, her yerinde yapılan bir faaliyettir. O yüzden tarım faaliyeti bizim gıda almamız için çok önemli bir faaliyet. İkinci olarak hayvancılık. İnsanların hayvansal ürünlerden yararlanmak için yaptığı ekonomik faaliyetlerdir. Biz en çok çocuklar işte inek gibi büyükbaş hayvanları kullanıyoruz. Bir de e, tavuklar bizim vazgeçilmezimiz. E, sabah süt ve yumurta bizim için çok önemli. İki besin. E, onun yanında sütten çocuklar fabrikaya giden sütler ne oluyor? Peynir ve yoğurt oluyor. Bunlar da bizim için çok önemli iki besin. E, bunun yanında işte hayvancılıkta etten de faydalanabiliyoruz. İşte etin biliyorsunuz ki protein sağladığı ve bizim için, vücudumuz için yapıcı ve onarıcı olarak görev aldığını biliyorsunuz. Üçüncü olarak arı çocuklar. Arı işte biliyorsun, biliyoruz ki arılar kovanlarda yetiştiriliyor ve baldan yararlanmak amacıyla kovanlarda bu arıların bakılıp yetiştirilmesiyle yapılan ekonomik faaliyet oluyor. E, bal bize enerji veren bir besin ve e, gerçekten de birçok hastalığa karşı bizi e, koruyan bir besin. O yüzden bal da mesela boğazımız ağrıdığı zaman ballı süt yapar değil mi annelerimiz? Evet. Dört, sanayi. E, sanayi ham maddelerin işte fabrikalarda işlenerek evlerimizde kullanabilir haline gel- gelmesine dayanan bir ekonomik faaliyettir. Mesela enerji üretiliyor, elektrik enerjisi. E, bu enerji üretiminde işte sanayilerden faydalanılıyor. İşte otomobil üretimi, otomobil de çocuklar sanayi kollarında, yani sanayilerde yapılıyor, fabrikalarda yapılıyor. Mobilya üretimi, yani düşün evde bir sürü mobilya kullanıyoruz değil mi?
Ve gıda üretimi. Gıda üretiminden kastımız şu çocuklar, mesela konserveler, az önce söylediğim gibi sütün peynire dönüştürülmesi. Bunlar hep e, sanayi yani fabrikalarda yapılıyor. Fabrikalarda yapılmış olan e, bu ekonomik faaliyete de sanayi dedik. Şimdi e, üretimden bahsettik. Enerji üretimi, otomobil üretimi, mobilya üretimi ve gıda üretimi olarak. Peki üretim aslında ne demek? Üretim çocuklar, insanların ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla topraktan, hayvanlardan, bitkilerden, bunun yanında işte birçok madenlerden, onu yazmamışım, madenlerden ürün elde etmeye veya ürün ve hizmet alarak yeni şeyler ortaya koymaya üretim diyoruz. Peki, kameramı da tutamıyorum bugün. Peki bu üretilenler bize nasıl ulaşıyor? Mesela bir markete gittiğimiz zaman işte makarna alırız, pirinç alırız, değil mi? Bunlar hep üretim çocuklar, bunlar hep e, üretimin olduğu gıdalar. Hep böyle bir sanayiden geçen gıdalar. Peki bize nasıl geliyor? Çocuklar, dağıtım yapılıyor. Üretilen ürün ve hizmetlerin tüketiciye ulaştırılması için yapılan ekonomik faaliyetlerin tümüne dağıtım deniyor. Yani işte üretilen ürün ne yapılıyor? Nakliyelerle marketlere geliyor ve dağıtım yapılıyor. Marketlerden de biz gidip alarak bu dağıtıma ne yapıyoruz? Katkı sağlamış oluyoruz. Peki tüketim. Çünkü ürettik, dağıttık ve tüketmemiz gerekiyor değil mi? Niçin üretiyoruz ki? Tüketilmeyen bir şeyin üretmenin anlamı yoktur. E, tüketim de çocuklar üretilen ürün ve hizmetlerin tüketici tarafından kullanılmasıdır. Evet, bunları defterimize yazalım çocuklar. Şimdi örnek sorulara geçiyorum. Hazır mısınız? Evet, bunları güzelce şöyle ben bir daha göstereyim. Defterimize yazıyoruz. Çocuklar, bir hatırlatma yapayım. Okullar açıldığı zaman ben bu derslere tek tek bakmak istiyorum. Yani defterlerinizde görmek istiyorum bu derslerin yapıldığını. Anlaştık mı? Tek tek kontrol edeceğim yani. <laughs> Yap, yapacaksınız. Evet, şimdi çocuklar aşağıdaki e, resimlere bakacağız ve yurdumuzda yapılan çeşitli ekonomik faaliyetlerin verildiğini görüyoruz. Resimlerde belirtilen ekonomik faaliyetler adlarını yazacağız. Yanda arıcılık, balıkçılık, seracılık, hayvancılık, madencilik, ormancılık, dokumacılık, mobilyacılık, çiftçilik ve inşaatçılık var. Birinciden başlayalım.
Ay, siz de görün. Birincide ne görüyoruz çocuklar? Evet, bir maden ocağı görüyoruz. O yüzden birinciye madencilik yazıyoruz. Bu örnek soruları defterinize yazmayın. Bunları e, zaten derste hani yazı yazdıktan sonra biz örnek olarak çözüyorduk ya. Öyle düşünün. Sizin kitaplarınız yanınızda değil çünkü bu kitaplarınız kaynak yardımcı kitaplarınız. Öyle düşünün. Sanki sınıfta soru çözüyormuşuz gibi. Evet, buraya geldik çocuklar. Madenciliği yaptık. Üstüne de şöyle tik attık. İkinciye geldik. Burada ne görüyoruz çocuklar? Evet, hayvancılık görüyoruz. Hayvancılığı buraya yazdım. Buraya geldik. Burada ne yapılıyor çocuklar? Evet, halı dokunuyor değil mi? Yani burası dokumacılık. Şu resim pek gözükmüyor değil mi? Biraz yakınlaştırayım size. Evet, burada ne ayıklanıyor? Balık. Balıkçılık. Onu da yazayım. Buraya baktığımız zaman çocuklar, şöyle yine yakınlaştıracağım. Burada bir ne görüyoruz? Bir inşaat alanı görüyoruz değil mi? Yani inşaatçılık. Şöyle en alttaydı inşaatçılık. Buraya baktık. Böyle e, korumalı bir giysi giymiş ve elinde gördüğünüz gibi kovanı açıyor. E, buna ne demiştik? Arıcılık demiştik. Şöyle en üstte. Evet, buradaki ekonomik faaliyet arıcılık. Buraya geldik çocuklar. Burada gördüğünüz gibi bir tarım var. Ama çocuklar bu tarım biraz farklı bir tarım. Nasıl bir tarım? Bakın gördüğünüz gibi etrafı kapalı. Yani bu bir sera. Seracılık. Buraya geldiğimde ne görüyorum? Bir orman görüyorum. Ve ormandan <clears throat> kesilmiş bir ağaç gövdesi görüyorum. Yani bu ekonomik faaliyetlerimiz ormancılık. Çocuklar evet, ormanda ağaçlara zarar vermek çok e, tehlikeli bir şey. Ama şöyle de bir durum var. Bazı ağaçlar çok büyüyor ve e, bu sefer diğer canlılara zarar veriyor. O yüzden biz bazı ağaçları kesmek durumunda kalıyoruz. Buraya geldiğim zaman ne görüyorum çocuklar? Şöyle biraz yakınlaştırayım. Çok da belli olmuyor ama burada bir mobilya üretimi var. Mobilya planlanması var. Keşke o makineleri bize gösterseydi daha ayrıntılı değil mi? O kesme makinelerini. Evet çocuklar, burada mobilyacılık var.
Ve buraya baktığım zaman da burada bir tarım görüyorum. Ama bu yandakilerde tarım olmadığı için çiftçilik yazıyorum. Evet. Şimdi arka sayfayı açalım. Orada e, çoktan seçmeli sorularımız var. Testimiz var. Oradan başlayalım. Bugün hiç beni dinlemiyor bu kamera. Birinci soruya bakalım. Evet. Bir saniye. Evet. Birinci soruda benim ailem yaz döneminde topladıkları fındıkları satarak gelir elde eder. Elde edilen bu gelirlerle geçimimizi sağlarız. Yukarıdaki ailenin geçim kaynağı olan ekonomik faaliyet hangisidir? Balıkçılık, dokumacılık, tarım, arıcılık. Ne yapıyordu çocuklar? Fındık, fındık satıyordu, yani tarım. Şuraya geçelim hemen çocuklar. Bir daha üst alt yapmayalım. Erzurum, Kars yöresinde yaz yağışlarının fazlalığı geniş arazilerde gür otlakların oluşmasına neden olmaktadır. Yani Erzurum ve Kars bölgesinde yazın yağış çok fazlaymış. O yüzden de böyle gür otlaklar oluşuyormuş. E, otlak nerede var acaba? Kimler kullanıyor otlakları? Yukarıdaki açıklamanın sonucu olarak bölgedeki en önemli ekonomik faaliyet hangisidir? Çocuklar, otlak hayvanları otladığı yerler değil mi? Evet, hayvanların karnını doyurduğu, otladığı yerler otlak deniyor. E, Erzurum ve Kars yöresinde çok otlak varsa oradaki insanlar demek ki ne yapıyor? Hayvancılık yapıyor. Evet, ikinci soruya geçelim. Sonra da altıncı soruya geçelim. Zonguldak ilimizde taş kömürü çıkarılmaktadır. Bu bölgede binlerce insan ocaklarda çalışmaktadır. Yukarıdaki açıklamaya göre bölgede en önemli ekonomik faaliyet hangisidir? A. Mobilyacılık, B. İnşaatçılık, C. Seracılık, D. Madencilik. Çocuklar zaten ocak deyince aklımıza hep şu gelir değil mi? Maden ocakları gelir. Evet, madencilik doğru cevap. Altıncı soruya bakalım hemen yanındaki. Yukarıdaki resimde ifade edilen ekonomik faaliyet türü hangisidir? Evet çocuklar, gördüğünüz gibi bir tarım var ama bu tarım ne olmuş? Korunmaya alınmış. Yani aslında mevsimde yapılmıyor. Ne bu? Seracılık. Değil mi? Böyle bir tarım gördüğümüz zaman üstü kapalı hemen seracılık olduğunu anlıyoruz. üç. Aşağıdaki illerin hangisinde balıkçılık sektörünün olduğu söylenemez? Çocuklar, balık nerede tutulur? Denizde. Şöyle bir haritayı göz önümüze getirelim. Hangisinde deniz yok değil mi? A. Sinop, B. İzmir, C. Ankara, D. Rize. Evet çocuklar, burada Ankara'da deniz olmadığı için Ankara'da balıkçılık olduğu söylenemez. yedi.
Antalya bölgemize milyonlarca turist gelmektedir. Bu durum bölgede hangi ekonomik faaliyetin gelişmesine katkı sağlamıştır? Turist, turist nerede kalacak çocuklar? Gelen turistler yollarda mı yatacak? Hayır. Nerede yatacak? Otellerde, pansiyonlarda yatacak. O zaman bakalım sorumuza. A. Mobilyacılık, B. Arıcılık, C. Mühendislik, D. Otelcilik. Evet çocuklar, turistlerin bol olduğu Antalya bölgemizde daha çok turizm, yani e, turistleri karşılama, işte otellerde konaklamaları için yapılan birçok ekonomik faaliyet var. Aslında biz bunları otelcilik demiyoruz da burada böyle çıkmış. Yani otel, otellerin çok gelişeceğini söylemek istemiş herhalde. dört. Bahar gelince tarlayı sürer ve tohumunu eker. Yaz gelince ekinini biçer ve satar. Yıl boyunca geçimini sağlar. Yukarıda belirtilen ekonomik faaliyet hangisidir? Sanatçılık, çiftçilik, ormancılık, hayvancılık. Evet çocuklar, tarlayı ekip biçiyorsa bu nedir? Bir çiftçinin işidir ve buradaki ekonomik faaliyet çiftçiliktir. Hemen bir sonrakine geçelim. Pamuk üretiminin yapıldığı bir bölgede hangi ekonomik faaliyet daha ön plana çıkar? Evet çocuklar, pamuk. Pamuktan ne yapılır? Evet, giysi yapılır, halı yapılır, bir sürü şey yapılır değil mi? Normal e, pamuğu saf haliyle de kullanabiliyoruz. Gerçi onlar da şeyden geçiyor, sanayiden geçiyor, fabrikalardan geçiyor. E, buradaki teknoloji, dokumacılık, tarım ve ormancılık var. Hangisi daha çok uyuyor çocuklar? Tabii ki de dokumacılık. Evet, sosyal bilgiler dersimiz burada sona eriyor. E, lütfen yazmanız gereken yerleri yazın. Dediğim gibi okulda ben bunları kontrol edeceğim. Görüşmek üzere.